Günaydın. Bugün erkenden uyandık.
Erken uyandık ve erkenden kahvaltımızı yapıyoruz.
Hem evet, hem kursa gitmek için uyandık hem de albüm çıkacaktı. Ben onu dinlemek için erken uyandım. Normal uyanmam gereken saatten de erken uyandım.
Kesinlikle. Kaçtı? 7'ye 5 vardı.
7.55'te.
Yani 7. Ne oluyor? Ben söyleyince değişik mi oluyor?
Ha, işte 6.55'te.
Bugün kahvaltıda <clears throat> peynir, zeytin, yumurta, süt, domates, biber, salatalık. Bir de böyle biraz bal. Küçücük. Minnacık bir bal. Küçücük, ufacık. Ufacık bir bal. Yeter mi? Yeter. Birer dilim de ekmeğimiz vardı aslında. Nerede o?
Onu diyecektim, ekmek mi? Şuraya bırakmışım.
Benim de çayım var. Çok mutluyum. Çay.
Ay, zeytinyağı çatalla yemeye çalışıyorum.
Yersin sen. Ekmeklerimiz. Muhteşem. Birer dilim. Niye alıştık ha kaç gündür birer dilim ekmek yiyoruz? Değil mi?
Akşam da yemiyoruz.
Sen kaçta geleceksin bugün? Kameralar niye dönmüyor ya? Sinir oldum. Bir sürü para alıyorlar kameralardan. Çok sinirlendim. Şu an çok sinirliyim. Kameralara sinirleniyorum.
Markaya para verirsen öyle olur.
Ben verdim. Evet, şiirin okul yolu düz gidiyor.
Gerçekten.
Hakikaten okul <laughs> şiir okul yolun gerçekten düz gidiyor.
Okul yolu düz gider. <laughs> Okul yolu düz gider. <laughs> Yalnız niye kimse neşeli?
Bu yol kadınlar nasıl yürüyor?
Herkes hayattan bıkmış.
Ne yapsınlar, hastalık var kızım.
Ben niye keyifliyim?
Korona var, korona.
Maske takıp mutlu olsunlar.
Ankara'ca söyleyeyim.
Maske takıp mutlu olsunlar.
Biz olmadık. Daha en ufak bir grip belirtisi bile yok bizde. Bir şey yok.
Evet.
Gayet sağlamız, sağlıklıyız.
Bizim psikoloji var manyağı.
<laughs> Gayet sağlıklıyız. Şiir. Neden bu peki? Gayet sağlıklı olmamız. Ha?
Bilmem.
Neden biliyor musun? Biz sağlıklı besleniyoruz.
Evet.
<laughs> Şiirin doğum günü ya bugün.
Deli her gün bayram.
Bana dedi ki,
<laughs>
dedim de gideyim bir pasta alayım dedim şiir.
Kreması çok şey onun. Mide bulandırıyor. Uy.
Şiir özellikle bisküvi pastası istedi.
<laughs> Niye?
Ama ben de yapmayacağım. Ya neye gerek var ya, şuradan alırım bir pasta yeriz.
Yemem ben onu, sen yersin.
Ben yerim. Ben yerim.
Tamam ye.
Of, az kaldı okula. Git git bitmiyor.
Az kalmadı daha var.
Şimdi ben bunu götüreceğim. Döneceğim. Yaklaşık bir 20 dakika yürümüş olacağım bugün. Ama
Ben de dönüşte 10'ar dakika uyumuş olacağım.
tamam, o da 10'ar dakika yürümüş olacak. Bugünkü aktivitemizde
Bu kadar. Bütün gün yatacağız kalan günde.
kalan günde de yemek yiyeceğiz.
Öyle. Öyle gibi.
Öğün bekleyeceğiz kalan günde de. Değil mi şiir?
Evet.
O zaman görüşürüz. Ha şiir, elma almadın yanına.
Ne?
Krakerim var, krakerini 377 çarpacak.
Şeyim de var. 377 çarpma. Şeyim var benim. Kuru üzüm var herhalde orada.
Neyin var? Kuru üzüm var, şey var bir de. Kraker gördüm ben.
Ha.
Tamam, onu ye.
Allah bilir ne zaman attım.
Hayır, o bir şey olmaz onun, paketli ürün.
Biliyorum.
Onu da yiyebilirsin ama yemesen de olur.
Paketi.
Su alalım mı şuradan?
Yok, ben teneffüste alırım.
Niye dışarı çıkacaksın? Ortalık tehlikeli.
Bir şey olmaz.
İyi tamam.
Bilmem, dezenfektan sıkıyor.
Hadi görüşürüz.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Merak etme, hepsini bize koymadım. Gelen geçen yesin.
Bize birer avuç yeter zaten ya. Bakayım. <laughs> Aa, şiirin bir avuç kaldı.
<laughs> Hep gelen geçen yesin diye koydum.
Aa, şiir. Şiir.
Hepsini yemeyeceğim.
Şiir. Öğlen yemeğinde pasta yedi. Bisküvi pastası. Çok istediği pastayı yaptık, yedi. Şöyle gösteremiyorum. Şu şekilde bir avuç.
Anne.
Azıcık daha al be, o kadar da değil. Kaju.
Benim elim küçük. Bak.
Atıştırmalık. Azıcık daha al. Benim elim büyük. Tamam. Yeter mi?
Telif yiyeceğim BTS'ten.
Sonra akşama kadar da şey yaparız. Bir şey meyve falan yeriz.
Aa düştü.
Az ağzına.
Nilgün al ye. <laughs>
Korona var, korona. <laughs>
Çok iyi. 3 saniye kuru. Kebabımı çektiğimden kebabı koymuşum onu oraya.
Pasta eline pişman mısın?
Yok.
Güzel olmuş muydu? Kızım istediği ben yaptım.
Nom nom nom.
Kız öldü sanırım bu anne.
Allah korusun ben.
Hareket etmiyor kedi. Kız yaşıyor musun? Ha yaşıyor yaşıyor, sıkıntı yok.
Cookie. Yesene Nilgün. Güzel atıştırmalık değil mi şiir?
Hı hı.
Benim de azıcık içim kıyılmıştı senin.
Yok.
Ciddi acıkmıyor. Niye gör? Ara öğünde görüşürüz de meyve yiyeceğiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz geldik. Yine yemek yemeye geldik. Bu akşamki yemeğimiz şinitsel, tavuk şinitsel, peynirli erişte, salata ve kavun. Ekmeksiz.
Evet, ekmek yok.
Ekmeksiz.
Sıfır ekmek. Zero ekmek. Bugün gözlüğümü taktım.
Biz de boyuna yiyoruz.
Bugün biraz fazla kaçırdık mı? Ben kaçırmadım aslında.
Yok.
Ben şu kadar bir pasta yedim. Şiir bu kadar yedi. Nilgün de yemedi herhalde. Ama şiir çok fazla bisküvi pastası yemişti. Değil mi?
Yok, çok fazla değil, koyduğumuz dilimi yedim.
Bir dilim.
Bir dilim yedim.
Bir dilimcik.
Bir de büyük bir bardak kola içtim.
Küçümencik.
Tam biraz.
Ben hiç içmedim. Ben kahveyle yedim. Ama şiir.
Gene babam getirdi yedim.
Yarın ya şiir babanlık bir durum yok burada. Sen kendin karar vereceksin. Yani bir şeye karar verdik. Yarın 7. gün doluyor.
Bir hafta.
Yarından sonraki gün tartılacağız. Bakalım kimde ne kadar değişiklik var. Ne kadardın? 66 600'dü. 58,5'tum. Bakacağız.
Kesin kilo aldım. <laughs>
Bakacağız. Ben de almış olabilirim. Aynı kalmış olabilirim. Bunlar olacak şeyler yani. Şimdiden hiç üzülmeye gerek var mı? Ne yaparız? Eğer kilo veremediysek yürürüz. Boş kaldığımız günlerde yürürüz.
Çünkü bana atlıyor.
O zaman belki yani bir önceki videolarda fark ettim ben ne çirkin salata yiyorum. Yani böyle kocaman almışım. Ondan sonra ağzımı yüzüme.
Hep.
Bir de çok çiğneyecekmişsin şiir.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben çiğnemeden yutuyorum erişteleri.
Belki daha çabuk.
Mide daha kolay sindirsin diye.
Ben erişteleri çiğnemeden yutuyorum ama.
Unutma sindirimde.
İlk şey ağızda başlar da. <laughs>
Evet, ağzına bak.
O yüzden
İçelim mi sana konuyu?
It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now
Ceza alttan benim kanalım.
Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz
Likelamayı
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.
yorum yapın arkadaşlar. Benim arkadaşlarım güzel yorum yapıyorlar. Yorum yapın.
It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now.